Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ha, Mim. Ayn, Sin, Kaf. Çok güçlü, çok bilge olan Allah, sana da senden öncekilere de böyle vahyetmektedir. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. O çok yüce, çok azametli olandır. Gökler O'nun azametinden dolayı neredeyse üstlerinden çatlayacak. Melekler de överek Rablerini tesbih ederler ve yeryüzündekiler için bağışlanma dilerler. İyi bilin ki Allah gerçekten çok bağışlayan, çok merhamet edendir. Onun dışında bir takım veliler edinenlere gelince, Allah onları sürekli biçimde gözetlemektedir. Sen onların üzerinde vekil değilsin. Böylece biz sana şehirlerin anası ve çevresinde bulunanları uyarman ve onları kendisinde asla kuşku bulunmayan insanların bir kısmının cennete, bir kısmının da cehennemde olacakları toplanma gününden haberdar etmen için Arapça dilde bir Kur'an vahyetmiş bulunuyoruz. Allah dileseydi onları tek bir ümmet yapardı. Ama O dilediğini rahmetine sokar. Zalimlere gelince, onlar için ahirette ne bir koruyucu ne de bir yardımcı olmayacaktır. Yoksa onlar Allah dışında koruyucular mı edindiler? Oysa asıl koruyucu Allah'tır. O ölüleri diriltir ve O her şeye gücü yetendir. Ayrılığa düştüğünüz herhangi bir konuda hüküm vermek Allah'a aittir. İşte Rabbim olan Allah budur. Ben yalnız O'na dayanıp güvendim ve yalnız O'na yöneliyorum. O gökleri ve yeri yoktan var edendir. O sizin için kendi türünüzden erkek ve dişi olmak üzere eşler, hayvanlardan da eşler yaratmıştır. O sizin bu şekilde çoğalmanızı sağlamıştır. Onun benzeri hiçbir şey yoktur. O çok iyi işiten, çok iyi görendir. Göklerin ve yerin anahtarları O'nundur. O dilediğine rızkı bol verir, dilediğinden de kısar. O her şeyi çok iyi bilendir. O, dini dosdoğru tutun ve onda ayrılığa düşmeyin diye din konusunda Nuh'a emrettiğini, sana vahyettiğimizi, İbrahim'e, Musa'ya ve İsa'ya emrettiğimizi sizin için de din kılmıştır. Ancak senin kendilerini uymaya çağırdığın bu din, Allah'a ortak koşanlara ağır gelmiştir. Allah dilediğini kendine seçer. Kendine yöneleni de doğru yola ulaştırır.
Onlar kendilerine ilim geldikten sonra sadece aralarındaki çekememezlik yüzünden ayrılığa düşmüşlerdir. Eğer Rabbinden belli bir süreye kadar yaşatma sözü verilmiş olmasaydı, aralarında hemen hüküm verilirdi. Onlardan sonra kitaba mirasçı olanlar da Kur'an hakkında derin bir kuşku içinde bulunmaktadırlar. Bundan dolayı sen çağrını sürdür ve emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Onların tutkularına uyma ve şöyle de: Ben Allah'ın indirdiği her kitaba inanıyorum. Bana aranızda adaleti gerçekleştirmem buyuruldu. Allah bizim de Rabbimiz, sizin de Rabbinizdir. Bizim yaptıklarımız bize, sizin yaptıklarınız sizedir. Bizimle sizin aranızda tartışılacak hiçbir şey yoktur. Allah hepimizi bir araya toplayacaktır. Çünkü dönüş O'nadır. Çağrısına olumlu karşılık verildikten sonra Allah hakkında tartışanlara gelince, onların delilleri Rableri katında geçersizdir. Onların üzerlerine bir gazap çökecektir. Onlar için çok şiddetli bir azap da vardır. Allah kitabı ve mizanı hak olarak indirendir. Nereden bileceksin ki? Belki de kıyamet saati yakındır. Kıyametin kopacağına inanmayanlar onun çabucak kopmasını isterler. İnananlarsa ondan korkarlar ve onun gerçek olduğunu bilirler. İyi bilin ki kıyamet günü hakkında tartışanlar derin bir sapıklık içindedirler. Allah kullarına karşı çok yumuşak davranır. O dilediğini rızıklandırır. O gerçekten çok güçlüdür, mutlak üstün olandır. Kim ahiret kazancını isterse onun kazancını artırırız. Kim de dünya kazancını isterse ona da bundan veririz. Ama onun ahirette bir payı olmaz. Yoksa onların dinden Allah'ın izin vermediği şeyleri kendilerine yasalaştıran ortakları mı var? Eğer Allah'ın erteleme konusunda verilmiş olan sözü olmasaydı, aralarında hemen hüküm verilirdi. Gerçekten de zalimlere can yakıcı bir azap vardır. Yaptıkları işler başlarına inerken, zalimlerin korkudan titrediklerini görürsün. Ama inanan ve iyi işler yapanlara gelince, onlar cennet bahçelerindedirler. Rablerinin yanında onlara diledikleri her şey vardır. İşte büyük lütuf budur.
İşte inanan ve iyi işler yapan kullarına Allah'ın müjdelediği lütuf budur. De ki, ben buna karşılık sizden yakın akrabayı sevmek dışında bir karşılık istemiyorum. Her kim bir iyilik yaparsa biz onun iyiliğini artırırız. Kuşkusuz Allah çok bağışlayandır, şükrün karşılığını çokça verendir. Yoksa onlar, o Allah'a karşı bir yalan uydurdu mu diyorlar. Öyle bir şey olsa Allah dilerse senin kalbini mühürlerdi. Allah batılı yok eder ve sözleriyle gerçeği yerine getirir. Kuşkusuz O, kalplerde olanı çok iyi bilendir. O, kullarının tevbesini kabul eden, kötülükleri bağışlayan ve yaptıklarınızı bilendir. Allah, inananların ve iyi işler yapanların tevbesini kabul eder. Lütfundan onlara fazlasını da verir. İnkar edenlere gelince, onlar için çok şiddetli bir azap vardır. Eğer Allah kullarına rızkı bolca verseydi, yeryüzünde azarlardı. Ancak O rızkı dilediği ölçüde indirmektedir. Gerçekten O, kullarından çok iyi haberdar olan, çok iyi görendir. O, insanlar umutlarını kestikten sonra yağmuru indiren ve onu her tarafa yayandır. O gerçek koruyucudur, çok övülendir. Gökleri ve yeri yaratması ve oralarda canlıları yayması O'nun ayetlerindendir. O'nun bütün bunları dilediği zaman bir araya toplamaya da gücü yeter. Başınıza gelen herhangi bir musibet, kendi ellerinizin yaptığı işler yüzündendir. Bununla birlikte yine de Allah çoğunu affeder. Siz yeryüzünde Allah'ı güçsüz bırakamazsınız. Sizin Allah dışında ne bir koruyucunuz ne de yardımcınız yoktur. Denizde dağlar gibi akıp giden gemiler de onun ayetlerindendir. O dilerse rüzgarı durdurur da o zaman gemiler denizin üzerinde dura kalırlar. Gerçekten bunda çok sabreden, çok şükredenler için ibretler vardır. Ya da o, insanların yaptıkları yüzünden onları yok eder, birçoğunu da bağışlar. O halde ayetlerimiz hakkında tartışanlar, kendileri için kaçacak bir yer olmadığını bilsinler. Size verilenler, dünya hayatının geçici nimetlerinden başka bir şey değildir. İnanan ve Rablerine güvenip dayananlar için Allah'ın yanında bulunan ödülse daha iyi ve daha kalıcıdır.
O inananlar büyük günahlardan ve çirkin işlerden kaçınırlar. Onlar öfkelendikleri zaman affederler. Onlar Rablerinin çağrısına uyarlar ve namazı kılarlar. Onların işleri aralarında danışma iledir. Kendilerine verdiğimiz rızıktan hayır için harcarlar. Onlar içlerinden biri saldırıya uğradığında birbirleriyle yardımlaşırlar. Bir kötülüğün karşılığı ona denk bir kötülüktür. Bununla birlikte kim affedecek ve durumu düzeltecek olursa bilsin ki onun karşılığı Allah'a aittir. Çünkü Allah haksızlık yapanları sevmez. Zulme uğradıktan sonra kendini savunanlara gelince, bunların zararına bir yol yoktur. Ancak insanlara zulmedenlere ve yeryüzünde haksız yere taşkınlık yapanlara ceza vardır. İşte bunlar için can yakıcı bir azap vardır. Kim sabreder ve bağışlarsa, kuşkusuz bu yapılmaya değer işlerdendir. Allah kimi doğru yoldan saptırırsa, artık bundan sonra onun için bir koruyucu yoktur. Azabı gördüklerinde zulmedenlerin dünyaya geri dönmeye bir yol yok mudur dediklerini göreceksin. Yine sen onları ateşe atılırlarken aşağılık bir duruma düşmelerinden dolayı başlarını öne eğerek göz ucuyla çevrelerine gizli gizli baktıklarını göreceksin. Bu durum karşısında inananlar da işte asıl ziyana uğrayanlar kıyamet günü kendilerini ve ailelerini ziyana sokanlardır diyeceklerdir. Dikkat edin, zalimler sürekli bir azap içinde olacaklardır. Onların Allah dışında kendilerine yardım edecek koruyucuları da olmayacaktır. Allah kimi saptıracak olursa artık onun için bir kurtuluş yolu yoktur. Allah katından geri çevrilmesi mümkün olmayan bir günün gelmesinden önce Rabbinizin çağrısına uyun. Çünkü o gün sizin ne sığınacak bir yeriniz olacak ne de yaptıklarınızı inkar etmeye gücünüz yetecektir. Eğer onlar yüz çevirecek olurlarsa biz seni onlara bekçi olarak göndermedik. Sana düşen sadece tebliğdir, duyurmaktır. Biz insana tarafımızdan bir nimet tattırdığımızda ondan dolayı sevinir. Ama elleriyle yaptıkları yüzünden başına bir kötülük gelecek olursa insan hemen nankör olur. Göklerin ve yerin hükümranlığı Allah'ındır. O dilediğini yaratır, dilediğine kız çocuklar, dilediğine de erkek çocuklar bağışlar ya da onları hem erkek hem de kız çocukları olmak üzere çift verir. O dilediğini de kısır kılar. Çünkü O çok iyi bilen, her şeye gücü yetendir.
Allah bir insanla ancak vahiy yoluyla veya perde arkasından konuşur. Yahut bir elçi gönderip izniyle ona dilediğini vahyeder. O gerçekten çok yüce, çok bilge olandır. İşte biz sana da böylece buyruğumuzla bir ruh vahyettik. Oysa sen kitabın ve imanın ne olduğunu bilmezdin. Ancak biz onu kullarımızdan dilediğimizi onunla doğru yola ulaştırmak için bir nur yaptık. Hiç kuşkusuz sen de doğru yola, göklerde ve yerde bulunanların sahibi olan Allah'ın yoluna ulaştırıyorsun. Dikkat edin! Bütün işler sonunda Allah'a dönecektir.